Aç bakayım. Kartı al bakayım. Çok iyi. Toplayalım ödüllerimizi. <laughs>
Tek bir tane tıklayınca hepsini veriyor mu?
Yok, alınmamış ödüle tıklamam mı gerekiyor? Bir tane, aynen. Evet. Tamam. Şimdi onların hepsiyle ne alacağız? Arken küresi mi alacağız? Başka bir şey var mı? Eğer kutun varsa anahtar alabilirsin.
Anahtarlar.
Kutun var mı? İki tane.
No.
Yok ama şey.
Neler varmış oğlum lan?
Çek mut çek vermiş, dur. Önce bunları bir açalım, sonra şeye bakarız. En kötüsünden on, e, bence şampiyon kristalinden falan başla, en kötüsünden. Aç bakayım.
Başlayalım.
Başlayalım. Başladım zaten ben. Devam.
O Volibear, Yuumi, Jax, yüz yetmiş mouse.
Oha, ne kadar iyi attı lan. Oğlum kapsül bile çok iyi attı.
Hop, hop. Çok iyi atmış kanka.
Direkt hepsini hepsini toplu açma var ya. Onu öyle yapabilir. Neyse siktir et.
Hop
Kogicik için mi? Bok gibi. Şöyle bir Ramus tamam yok mu ya?
hop. Ya, hop.
Aha. Nono'ya bulup ikinci seri. Siktir et so- şey.
Lan yanlışa tıkladık.
Güzel.
Şu Garen'i açalım. İkisini de açabiliyoruz. Güzel.
Ama bak ş- şimdi ş- kristal yapacaksın ya. Belki açmak istediğin olacak, öz yetmeyecek. Ramus'u beklet.
Ya durur kenarda. İkisi bayağıdır bekliyor. Bu yüzden kenarda dursun. Şimdi,
Onu açacaksın mı? Onu kullanacaksın mı? Ne var ki kostümü? Oy, kullanacağım dedi, kapat çeneni dedi. İş.
şimdi
Ş- Kostüm kostüm kristallere kostüm kristalinden başla.
şununla başlayalım.
Bu sandık bundan iyi gelir. Kostüm sağ üstteki maskeden başla. Ha. Oy iyi. Oy, bu çok iyi kostüm. Şimdi iyi kostüm arıyoruz, kötü kostüm, ben onu anlamıyorum şu an.
Hop.
Ya bok gibi ya da iyi.
Kan ifadesi ne kanka? Conga taşacak mı gidecek?
Ön ifadesi.
Hani bunlardan sadece kost... Oo rezillik.
Bir saniye bitti mi?
Yok, bir tane kaldı.
Bir tane daha açmak lazım. Siktir ya. Bir tane açsak buradan bir kostüm kristali daha geliyor.
Para. Evet.
Neyse.
Neyse bundan başlayalım ama.
Hop.
Uf, rezil. Çok kötü kostüm.
Arcade Karim.
Hiç görmedim. İlk defa şimdi gördüm bu kostümün varlığını. Lan oğlum üçlü yapardık lan.
Drama. Basit bir adam. Bir de kasmasa neler yapacağız.
Ananı sikeyim.
Hastiktir. Ve arş hükümdarı Jhin geldi.
Çok iyi. Güzel. Kostüm kostüm. Rezil. Açılır.
Yani harika.
Ananı sikeyim.
Bakma.
<laughs> Of. Güzel. Güzel. Nar oynuyorsun zaten. Rezil. Bir tane daha tut çek ya hadi.
Sen de ne istiyorsun?
Siber Pops'u. Oo, <laughs> en sonuncusu açılır. <laughs> iki yüz yirmi. Önkürtme ya.
Güzel kostüm lan bu arada.
Şu an
Varmış oğlum zaten. Ananı sikeyim. Aa!
neyse tutacaktan devam edelim. Kötü. Ha, of. O açılır.
Oğlum bize ne atıyor lan böyle?
Ha, ha. Tamam. Ee, açacaklarını aç. Üçlü birleştirme işine geçelim.
Bakıyorum. Bunlardan neyi isterim?
Bence nar açılır.
Jhin nasıl hatırlamıyorum. Nar açılır. Nar kostümü.
Jin, e, nar kostümü olur senin için.
Evelynn açılır.
Evelynn açılır. Jin bu arada güz- güzel de Jin oynamıyorsun diye.
Orianna açılır. Caitlyn'i açayım. Caitlyn, galiba Caitlyn'in en kötü. Jhin oynamıyor.
Vayne'e
Her çağrıda bir kostümüm olsun man.
Vayne'in o kostümü iyi bu arada. Ben beğeniyorum. Gönül avcısı. Fırtına canlı açılır.
Bak.
Veya açılır.
Direkt onu çevir. Aynen onu ayrıştır. Zaten var o.
Ama şey yeniden işleyebiliriz.
Ha, yeniden işleriz. Yeniden işleriz. Bilmiyorum, açacaklarını aç sonra üçlüye geçelim.
Şu üçünü bir
Aynen.
ayıp tüm organ. Bir de açılsa.
Herke, herkes dolan o Morgana kostümü.
Artık bende de var. Ne mutlu Morgan
Tamam, kalıcı olarak aç artık.
işte. Oğlum bu kostümlerin hepsi çok iyi lan. <laughs> Hiçbirini değiştirmek istemiyorum.
Nilah'ı Ni, Nilah'ı siktir edebilirsin.
Belki Zoe. Ben Nilah.
Fiora'yı siktir edebilirsin. Bir de üçüncüyü de Zoe olabilir buradan. Zoe gelebilir.
Ben
Diana oyna kanka, o Diana'nın o kostümü çok iyi. Ha, onu aç. Aha.
güzel.
Öz gelecek amına koyayım. <laughs> Hadi güzel bir şey.
Bence kostüm.
Kostüm zaten her türlü kostüm geliyor da buradan. Güzel. Libero Alistar geldi. Masuaku geldi. Aa, onu dönüştür lan. Hadi özlü mözlü bir şey. Tamam. Güzel. Öz gelecek. Totemleri dönüştür.
Tamam ben bir şey aç.
Ayrıştır totemleri.
Yetecek mi ki?
Main, main, main açarsın. Canını açarsın.
Yetecek mi? Yetmeyecek ki.
Ne yetmeyecek?
yüz yetmiş sekiz
Bence bir şeyi dönüştür.
şey.
Ay, bir şeyi ayrıştır. Kaç şeyi?
Canı açıyorum.
Day Diana'yı aç. Diana oyna bir. Bize bir Diana oyna.
Aa, uza lan.
Ne oldu lan?
Canını açtık. Tamam arkadaşlar, video bitti hadi.